İki dişi isteyen.
Şeyden mı?
Çıkar mı?
Yani gelmişler, ayarlarız yani, sıkıntı yok. Yaparız yani. Okey. Fiyat konusunda şey yaparız.
Oğlum fiyat ne? Onların paralarını hepsini ben vereceğim. Ona göre fiyat konuşacağım yani.
Yani onu seninle konuş şey.
Para alıyorsun fiyatları yani.
Onu söyle ha. Onu diyorum ben.
Yani para çünkü adamlara yani şimdi düşecek.
Ha, onu dedim ben sana.
Ha, onu diyorum.
ÖZKA Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün misafirlerimiz var. İKGH İstanbul'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası yarışlarında İstanbul'da, şöyle göstereyim, Cem abimiz Lepistes Derneği.
Hakemler. Evet.
Fatih Pet, Fatih abinin sponsorluğunda yapılan yarışmanın hakemleri arkadaşlar. Sağ olsunlar, ziyaretimize geldiler. Tek tek tanıtsan abi Cem abi.
Bulgaristan'dan Steveslov, İngiltere'den Billy Gelway, Belçika'dan Eddie Van Borden ve Bulgaristan'dan Ivo.
İvo da burada.
Buyurun.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle geriden alayım. Arkadaşlar balıkları geziyorlar. Pazar günüydü değil mi abi yarışma? Cem abi.
Pazar günü.
Pazar günü yarışmamız var.
Reklam.
İstanbul Fuar Merkezi'nde. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Hakemlerimizi de ağırlıyoruz inşallah. Herkesi bekleriz yarışmaya. Yarışmaya hala katılımlar da devam ediyor. Cem abiyle iletişime geçersiniz. Ben iletişim bilgilerini bırakırım. Tabii iki gün, bir gün kaldı ama biraz geç oldu ama yine de bakalım.
Ha?
Bu arada selamlar var Cem abi sana.
Aleykümselam. Herkese selam söyle benden. Herkese öpüyorum.
Cem abinin de herkese selamları var arkadaşlar.
<clears throat> Herkese bekliyorum. Yani yarışmak maksat işte bu hobiyi geliştirmek. Bizim amacımız zaten o.
Tabii tabii.
Yani burada
Lepistesi dünyaya tanıtmak. Dünyada bu zaten genel şey almış, kabul görmüş bir balık ama bizde Cem abinin olsun, değerli büyüklerimiz sayesinde böyle yayılacak inşallah. Yarışmalarla, işte etkinliklerle yayılıp gidecek İnşallah.
aynen. Yani bizim amacımız şu. Yani arkadan gelen nesile en azından gençlerimize balık sevgisini ve hobi sevdirmek. Yani hobileri olan ülkeler bence ileri ülkelerde. Normalde mesela Edi Belçika'da Edi dünya ünlü bir guppy herif uzmanı yani. Gerçek anlamda ve kitapları falan var. Yani o yüzden mesela çok değerli insanlar bunlar. Yani bir de bunların bütün dünyada tanınan insanlar. Yani bunların Venezuela'dan şeye kadar gitmişler ve bizzat da bulmuş insanlar.
Her yerde.
Yani o yüzden tabii çok değerliler. Yani rica minnetle Türkiye'ye geliyorlar. Tabii bu sponsor firma Fatih Pet'in sayesinde oluyor bunlar tabii.
Tabii tabii Fatih abiye buradan yine teşekkür
Sonuçta
Fatih abi yine teşekkür
ediyoruz.
bizim derneğimizin öyle bir gücü yok.
ederim.
Çünkü ciddi masraflar oluyor. Yani bunların uçak paraları, otel masrafları, yemekleri, gezdirmesi bu gerçekten bizim hobi derneğinin yani 3 kuruşluk bütçesiyle yapacak işler değil bunlar.
Evet.
Sağ olsun Fatih Özkan bize sponsor oldu ve bütün masrafları o karşılıyor. Onun durumda da onun için de hani biz rahat rahat, gönül rahatlıkla hakemleri gezdiriyoruz bir şekilde.
Evet.
Yarışma yapacağız inşallah Allah izin verirse.
İnşallah. Durumlar bu şekilde. Ben resimlerle, videolarla bildirmelerde bulunduracağım arkadaşlar. Zaten fuarda da yayınlarımız olacak. Yarışma sırasında da yayınlarımız olacak. Bu şekilde takipte kalın.
Takipte kalın, bizi unutmayın.
Aynen bizi unutmayın arkadaşlar. Tekrar tekrar Fatih abiye teşekkür ediyoruz buradan. Onun sayesinde etkinlikler, Cem abinin sayesinde bu şekilde etkinlikler görebiliyoruz. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.